Merhaba gençler. Bugünkü konumuz element ve bileşikler. Bizim bildiğimiz beş tane atom modelimiz var ve beş tane atom teorisi ortaya atılmış. Öncelikle bir birlikte atomun ne olduğunu inceleyelim. Atom maddenin en küçük yapı taşı olarak biliniyor değil mi? Bu yıllardır bilinen bir yargı. Bir elementin bütün özelliklerini taşıyan en küçük parçacığına atom deniyor. Atom yalnızca tünel mikroskoplarla incelenebilmekteymiş. Sizinle ilk olarak e, atom modellerinden Dalton atom modelini göreceğiz gençler. Atom maddenin en küçük yapı taşı dedik. Dalton demiş ki atom için madde atom adı verilen çok küçük, bölünemeyen taneciklerden oluşmuştur demiş ve şu şekilde göstermiş atom modelini, içi dolu bir küre olarak göstermiş ve küçük demiş. Küçük olduğu için de bunu parçalayamıyoruz, daha küçük hale getiremiyoruz demiş. Daha sonra atomlar bir bütün olarak davranıyor. Dediğim gibi gençler parçalanamaz, yeniden oluşturulamaz demiş. Bir elementin bütün atomları şekil ve büyüklük bakımından birbiriyle aynıdır demiş. Ve aynı zamanda atomlar birleşerek molekülleri oluşturur demiş. Evet, e, en önemli üç tane yargısından bahsettik Dalton atom modelinin. Fakat Dalton'a göre e, daha küçük hale getirilemiyor, parçalanamıyor. Ama atomlar nükleer yollarla parçalanabiliyor günümüzde. Daha sonra Dalton'un diğer bir eksikliği maddenin en küçük yapı taşı atom demiş. Maddenin en küçük yapı taşı atom değildir gençler. Atom altı tanecikler vardır. Nötron, proton ve elektron dediğimiz. Aynı zamanda bir de elementin bütün atomları aynıdır demiş. Yanlış bir yargı bu da. Farklı cins elementlerin atomları da birbirinden farklıdır. Evet gençler, diğer bir atom modelimiz Thomson atom modeli. Ee, Thomson'a göre genel olarak bildiğimiz bir atom modelidir bu. Üzümlü kek olarak da adlandırılmaktadır. Hemen şurada şeklimizin üzerinden anlatayım ben size. Thomson'a göre gençler bir atomda elektron, elektronların sayısı protonların sayısına eşittir. Bu nedenle atom yüksüzdür yani nötrdür demiş. Aynı zamanda kendi yargısıyla çelişmiş aslında Thomson. Elektronların kütlesi atomunkinden çok küçük olduğundan atomları başlıca artı yükler oluşturmuştur demiş. Deminki yargısında da ne demişti? Atomlar yüksüzdür demiş. Daha sonra da atomları başlıca artı yükler oluşturmuştur demiş. Gördüğünüz gibi kendi yargısıyla çelişiyor. Ve aynı zamanda üzümlü keke benzettiği için atom küre şeklindedir demiş. Üzümlü keke benzettiğinde gençler kekin hamuruna, hamur kısmına pozitif yük, üzümlerine ise negatif yük olarak adlandırmıştır. E, Thomson'ın da kendine göre eksiklikleri vardır. Bunlar nelerdir? Gençler atomlar pozitif yüklü kürecikler değildir. Nötron hakkında zaten Thomson bir bilgi söylememiştir. Ve aynı zamanda elektronlar atom üzerinde rastgele dağılmamıştır. Gördüğünüz gibi Thomson'a göre neydi? Üzümlü keke benzetmişti. Yani elektronları rastgele dağıtmıştı Thomson'da.
Diğer bir atom modelimize bakalım. Evet gençler, diğer bir atom modelimiz Rutherford atom modeli. Rutherford'a göre şekil üzerinden hemen yorumlayalım. Rutherford'a göre gençler, atom çekirdek denilen bir yapıdan oluşuyor. Orta kısmında çekirdek adı verilen bir yapı bulunuyor diyor. Ve aynı zamanda atomun kütlesi artı yükler atomun merkezinde çok küçük bir hacme toplanmıştır diyor. Buna da çekirdek diyor dedik. Gördüğünüz gibi çekirdeği artı yükleri toplamış ve elektronlar nerede? Yörüngesinde. Elektronların bulunduğu hacim çekirdeğin hacminden çok küçüktür diyor. Pardon, ee, çok büyüktür. Evet gençler, Rutherford atom modelimizi şekil üzerinden hemen bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi Rutherford atom modeline göre e, çekirdek adı verilen bir bölüm söylemiştir Rutherford ve bu bölmede atomların yükünü çekirdek oluşturuyor demiştir. Bu bölmede artı yükler toplanmıştır demiştir. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi yörüngede de neler var? Elektronlar var. O zaman Rutherford çekirdek adı verilen bir küçük bölmede atomun kütlesi artı yük bulunuyor demiştir. Elektronların bulunduğu kısımlar ise yörüngelerdir demiştir. Aynı zamanda atom modelini gezegenlere de benzetmiştir. Güneş ve etrafında dönen gezegenlere belirtmiştir, benzetmiştir gençler. Rutherford'un eksiklikleri ise nelerdir? Atomdaki elektronların hareketlerini açıklayamıyor ve neden elektronların yörüngede olduğunu, neden çekirdekte olmadığını da açıklayamamıştır. Evet gençler, son atom modelimiz ise bizim Bohr atom modelimiz. Gördüğünüz gibi diğer elektronlardan, diğer atom modellerinden farklı bir atom modeli Bohr. Neleri hemen dikkatinizi çekmesi gerekiyor? Şurada gördüğünüz yörüngeler, birinci yörünge ve ikinci yörünge olmak üzere yörüngelerin dikkat çekmesi gerekmektedir. Şimdi e, Bohr'a göre neymiş atom modeli? Birlikte ona bakalım. Gençler, Bohr ilk enerji düzeyinden bahseden bir bilim adamıdır. Enerji düzeyinde bulunuyor demiş elektronlar. Çekirdeğin çevresindedir bu enerji düzeyleri. Gördüğünüz gibi n eşittir bir, n eşittir iki, n eşittir üç. Bunları da sayılarla ifade ediyoruz demiştir. bir, iki, üç, dört gibi sayılarla ifade ediyoruz demiştir. Ve bunlara ne demiş? Enerji düzeyi. Aynı zamanda şu yargıyı da söylemiş. Elektronun olası en düşük enerjili yörüngelerde bulunan atomun elektron dizilişine temel hal elektron dizilişi demiş. Gördüğünüz gibi gençler, Bohr yörüngelerden bahsetmiş, yani çok elektronlu sistemlerden bahsetmiş.
Fakat Bohr'un bir eksikliği var. Bohr atom modeli yalnızca tek elektronlu sistemlerin spektrumlarını açıklayabilir. Çok elektronlu sistemleri açıklamakta yetersiz kalmıştır. Evet, doğru bir yargı ortaya atmıştır fakat açıklamasında yetersiz kalmıştır. Evet gençler, bir diğer atom modelimiz modern atom modeli, yani diğer ismiyle kuantum atom teorisi. Ne demiştik? Bohr tek atomlu, tek elektronlu türlerin davranışlarını açıklamıştır. Fakat çok atomlu, çok elektronlu atomların davranışlarını açıklayamamıştır. Modern atom modeli e, kuantum diğer bir ismiyle atom teorisi neymiş? Gelin ona bakalım. Elektronlar çekirdek çevresinde, demin gördüğümüz gibi gençler yörüngelerden bahsetmiştik. Çekirdek çevresinde ortada bir çekirdeğimiz bulunsun şu şekilde. Belli enerji düzeylerinde bulunuyordu ve her enerji düzeyini demin hangi harfle göstermiştik? Küçük n harfiyle gösteriyorduk. Bu enerji düzeylerine de baş kuantum sayısı denmektedir. Örneğin iki tane katmanı olsun. Biz şu içtekine n eşittir bir derken diğerine n eşittir iki diyeceğiz. Yani bunun iki tane mi yörüngesi var? Bir tane daha katman çizseydim eğer ben n eşittir üç diyecektik. Evet gençler, diğer bir yargı da elektronun kendi ekseni etrafında dönme hareketine spin, çekirdek çevresinde dönme hareketine orbital hareketi denir. Bunu nasıl aklımıza tutabiliriz? Orbital hareketinden yola çıkalım. Ne, nerede dönmeydi? Çekirdek çevresinde dönmeydi. Çekirdeğimiz nasıl bir şeydi gençler? Yuvarlak ve orta tarafta bulunan bir şeydi değil mi? Yuvarlak O harfine benzediği için çekirdek çevresinde dönmeye biz orbital hareketi diyebiliriz. Çekirdek çevresinde dönmeye orbital hareketi diyebiliriz. Diğeri neydi o zaman? Spin hareketiydi. Bugünlük bu kadar gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.